Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Aziz Allah. Ezan da okunuyor. Beyaz burada. Çatıda şu an. Bakalım bugün yakalayabilecek miyiz onu? Yemimi aldım. Hadi kazamız mübarek olsun. Aa, orada çatıda. Arkadaşlar, kuş şu an çatıda. Orada yakalayamayacağım çünkü gerçekten çocuklar izin vermiyor. Zaten yanaşmaya başladı. Düşecek şimdi büyük ihtimalle. Bak çatıda duruyor. Şu kırmızılara bak ya. Bakıyor inmiyor bak görüyor musun? Ah. Ben nereye gidiyorum? Gelme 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 gelme. Bak git ha oraya oraya. Bak kuşlar orada hepsi. Ne o, yem mi? Yem mi atacaksın? Adam da getirdi yem. Bari o atsın bakalım, belki ona gelir. Yoksa çekim yapamıyorum.
Ben onu yedireyim dur.
Moruk bir dakika bir dakika.
Tamam dur.
Öyle indiremezsin indiremezsin.
Ben onu indireceğim oraya.
İnmez inmez. Migros var ya abla. Ha, Migros'tan alabilirsin. He he. Bakalım düşecek mi? Bakıyor ama. Düşecek düşecek belli. Kuşlar iniyor. Bugün aç. Ama bir dur bir dur sen bir dur. Gelsin insin öyle gelsin insin inecek çünkü. Belli. Kuş çok huysuz ya. Böyle bir şey olamaz ya. Ben ilk defa böyle bir inatçı hayvan gördüm ha. Saatinde gelir. İnatçı istemediği yere inmez. Çok tuhaf bir hayvan ya. Şuraya bak. Bakıyor ama buralı değil. Çocuklar da çok korkutucu. Şuraya baksana, orası kuşların olduğu bölge doldu. Çocuk. <laughs> Ya sen nasıl bir insansın ya? Sen nasıl bir insansın? Gelecek ama gelecek ama gelecek. Gelecek gelecek gelecek. Fazla yem atma, yemimizi bitirme ha. Yakalayamayız yoksa.
Videoya geç, videoya geç, videoya geç, yakalayayım. Şimdi yeme çökecek, bitti. Çek.
Kapattım.
<laughs> Güzel yakalama anını çektin mi? Arkadaşlar kuşun gözlerine dikkat gerçekten. Yani posta desen postada böyle bir göz yok. Çok farklı bir şey cidden.
Sürmeli bu kuşun ismi sürmeli.
Değişik bir cins ya.
Gözü sürmeli ya.
Farklı bir şey. İlk defa böyle bir cins kuşla karşılaştım diyebilirim.
Karşı karşıya.
Posta tip olarak tamamen posta ama kafa yapısı çok değişik. Arkadaşlar videoya baktım şu an. Maalesef ki arkadaş
Yakala.
kameranın kapalı olduğunu düşünmüş. Yani açayım derken kapatmış, o kadar söyleyeyim. Yakalama anını çekememiş. Çok da güzel bir yakalama anıydı gerçekten. Ama
1 milyonluk ben
Sağlık olsun.
hakkınızı helal edin gerçekten.
izlemesi 1 milyon vardı çekimin.
Gerçekten çok efsane bir yakalamaydı ama maalesef.
Evet.
Aynen öyle. Bir makas getir. O ufak makası ben sana dedim şeye koy. Heh. Getir bir önce bir ayaklarını falan temizleyelim hayvan. Arkadaşlar böyle bir şey olamaz ya. Hani yakalama anına bakacağım. Nasıl yakaladım diye gerçekten merak ettim. Çünkü çok güzel.
Ama parmak gitmiş.
Yo, yo, gitmemiş. Dur ben halledeceğim şimdi. Gel. Gel sen kameraya geç. Gel sen kameraya geç. Yani arkadaşa dedim ki kameraya geç. Ben de kamera açıktı hani videoyu kapatmadım hiçbir şekilde. Bir dakika oğlum, bir dakika. Ulan böyle bir şey olamaz ya. Harbiden böyle bir şey olamaz ya. Ya şimdi kaçağı yakalıyorum. Sıkıntı yok yakalamakta da. Yakalama anını çekemediğim zaman ben moralim bozuluyor. Gerçekten moralim bozuluyor. Çünkü işin keyfi tarafı orası. Hı. Şuraya bak. Allah bilir bu ip ne zamandan beri ayarlıyor. Ama efsane ötesi bir yakalama yaptım arkadaşlar. Hızlı kondum üzerine. Şuraya bak ya. Kafa yapısına bak.
Ama parmağına baksana ne kadar kalmış.
Çok efsane. Tamam yok bir şey olmaz. Tam zamanında yetiştik biz ona. Tam zamanında yetiştik ona. Yoksa parmağı kopacaktı ona. Çok iyi bir şey ya. Çok güzel bir şey gerçekten. Göz yapısı çok hoşuma gitti arkadaşlar. Şuraya bak. Alaca mı lan acaba bu? He? Kara alaca mı acaba?
Ya belli olmuyor ya.
Ama kara alacaların böyle postadır ha, orijinaldir. Postadır da çok değişik bir posta.
İnşallah dişidir.
Yani ben dişi olarak bekliyorum onu ama.
Dişi ise Beşo'ya.
Beşo'nun altında yavrular var.
Hayır bak dişi ise, çünkü Beşo'nun gözü de böyle.
Ama Beşo'ya çok iyi gider. O Beşo'nun da gözü öyle. Aynen öyle. Kesinlikle Beşo'nun da gözü böyle kırmızı.
Ama baksana Beşo'ya bak, benziyorlar da.
O da öyle, o da.
Acaba bu farklı bir soy mu ne?
Bilmiyorum abi, bu nedir ben çözemedim.
Böyle bir damar mı var?
He?
O damar.
Kuşun kafa yapısı, vücut yapısı, her şeyi posta.
O gün karıştılar ya. Sizin bizim kuşlarla o adamın kuşları. Oradan kaçıp adliyeye gitmiş olabilir.
Hangisi?
Bu.
Hangi adamın kuşları?
Aralarından. Hani bir kez geldi kocaman büyük bölük.
Hangi adamın kuşları? Yok oğlum ben bu ama bu bizim evin üzerinde dolanıp duruyordu biliyor musun?
Tamam, bu onun kuşu olabilir.
O günden sonra adliyede takılmaya başladı. Ben bunun peşinde bir haftadır peşindeyim ya.
Bence bu kaçaktı. Adam gitti onu uzaklardan aldı getirtti kuşları. Tamam, oradan seninkilerle de karışınca o kaydı gitti.
Ama bu kuş çok kirli Emir. Sanki çoktandır kuş kaçakların arasında.
Yok be, çoktan. Tamam, 3-4 gün olmadı mı seninle karışalı?
Yabanilerin arasında. He?
Karışalı kaç gün oldu?
Bir haftadır ben bunun peşindeyim ya.
Tam karışalı kaç gün oldu? Bir hafta oldu.
1,5 hafta olmuştur.
Tamam. Bu kuş bellidir.
1,5 hafta olmuştur. Sinek var hep. Sinek var ya. Ama kuş çok güzel.
Sinekten hayat çok nefret ediyorum ya.
Gerçekten kuş çok güzel ya. Böyle bir şey olamaz. Beni çok uğraştırdı biliyor musunuz? Şuraya bak ya.
Şu gözü çok iyi. Baba nasıl gökyüzüne bakıyor?
Çok değişik bir şey. Kaçmanın eylemlerini yapıyor ha. Bu kuş kolay kolay alışmaz ben sana söyleyeyim.
Makas vuruyor. Makas vuruyor.
Ama alışsa da bak şu kadar söyleyeyim sana, bu kuş hiçbir yere gitmez.
Makas vuruyor.
Yo makas vurma.
Makas amca.
Makas vurma vurma, bantlayacağım.
Posta.
Yo yo makas vurma.
Kilo sunmaz.
Yok abi yok yok makas yok. Gerçi kanatları manatları hep yıpranmış ama.
Baksana gitmiş zaten kanatları. Alayım.
Çok yıpranmış. Tüye de girmemiş kuş belli.
Alayım.
Ama çok uçmuş bu kuş ha.
Alayım mı?
Yo yo makas vurma.
Bak gitmiş.
Yo yo makas vurma.
Gitmiş.
Vurma vurma makas vurma gerek yok. Neyse onu bir yere koy. Vanları çıkar. Vanlarını oraya koy. Kapıyı kapat. Böyle salacağız. Ulan var ya beni ne uğraştırdı, ne uğraştırdı, ne uğraştırdı var ya, en sonunda yakaladım ha. O kadar uğraştırdı ama en sonunda yakaladım. Emir gider ha, öyle şey yapma. Şurayı kapat önce, şurayı bir kapat. Hı. Bir dakika. Hı, kapat. Tamam. Kapat orayı. Bantlarız şimdi kanadını.
Sen nasıl geri çıkartacaksın?
İşte onu düşünüyorum. Keşke bantlasaydık öyle koysaydık ya.
Çıkartamazsın.
Kuşun kanadını bantladım, yere salıyorum. Cüssü ne bu kuşun ya harbiden. Şuna bak ya. Ama tam bir yaboz olmuş ha. Harbiden tam bir yaboz olmuş. Efsane yaboz olmuş. Değişik bir şey.
Farklı bir kuş ya. Gözüme çok değişik geldi. Yalnız çok güzel. %90 dişidir. %90 dişidir. Çok kirlenmiş, çok bakımsız kalmış, zayıflamış. Emir kuşları hani hepsini koydu mu? Hepsini koymadı.
Buldum bu.
Burada bir sürü kuş eksik. Burası ağzına kadar doluyor. Bekle. Sevgili dostlarım, kuşlarımız salıma hazır. Emir götürecek, dışarıdan salacak. Ben de yavaş yavaş videoyu sonlandırıyorum. Cansınız, ciğersiniz. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.